Dünya çapında milyarlarca dolarlık bir endüstri, ilaç sektörü. Peki ya bu sektör tek bir dev firmanın tekelindeyse? O zaman insanların gerçekten sağlıklı olması onların işine gelir mi? Şunu unutmayalım. Kar amacı güden şirketler için sürdürülebilir kar en büyük önceliktir. Ve sürekli hasta kalan bir toplum sürekli ilaç demek. Bu yüzden bazı teorilere göre hastalıkların tamamen ortadan kalkması bazı şirketlerin kar hedefleriyle çelişebilir. Ancak elbette bu görüşler tartışmalı. Çünkü birçok bilim insanı ve doktor insan sağlığını her şeyin önüne koyarak çalışıyor. Yani sektörün karanlık tarafları olduğu kadar insanlık için gece gündüz çalışan aydınlık tarafları da var. Gerçek şu ki sağlık sektörü dev bir ekonomi ve bu ekonomide denge etik ile kar arasında sürekli gidip geliyor. Peki sen ne düşünüyorsun? Sağlık mı önemli yoksa sürdürülebilir hasta mı?